Merhabalar herkese. Yarım VOLE YouTube ekranlarına hoş geldiniz. Bu başlığımızda Galatasaray taraftarı Victor Osimhen'in alınmasını, bonservisinin alınmasını istiyor mu sorusuna cevap arayacağız. Öncelikle Yarım VOLE YouTube kanalına abone olarak bu tarz videoların devamını sağlarken yorumlar bölümünden bu başlıktaki konuyla ilgili görüşlerinizi de belirtebilirsiniz diyelim. Evet, iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunun şampiyonu belli oldu. Üst üste üç defa Okan Buruk'un Galatasaray'ı şampiyonluğunu tamamlarken yirmi beşinci şampiyonluğa ulaştı. Fenerbahçe ve Beşiktaş henüz dördüncü yıldızını takamadan beşinci yıldızını takmış oldu ve artık bu iki takıma da ciddi bir şampiyonluk sayısı, e, kupa sayısı anlamında ciddi bir üstünlük sağlamış durumda. Tabii bu başlıkta Victor Osimhen'i konuşacağız. Yaz transfer sezonunda büyük bir fırsat, hatta ben piyango olarak e, bunu belirtiyorum. Böyle bir e, süreçle yaz transfer sezonunda Galatasaray ve Osimhen'in yolları kesişti. Özellikle sezon içerisinde yaşamış olduğu sakatlık sebebiyle sezonu kapatan Icardi'nin yokluğunda Osimhen'in takımda bulunması ve Osimhen'in performansı adeta Galatasaray'a şampiyonluğu getiren en önemli anahtarı oldu dersek herhalde hiçbir Türk futbol sever, e, özellikle Galatasaray taraftarı buna itiraz etmeyecektir diye. Hatta Galatasaraylı oyuncuları sorsanız yine evet Osimhen bu seneyi aldı diyecektir. Yoksa tabii ki Barış Alper'in, Yunus Akgün'ün, e, Mertens'in, Torreira'nın, Sara'nın etkisi yok değil. E, Sanchez'in, Muslera'nın. Bunların etkisi e, tabii ki var ama Osimhen burada süperstar özelliklerini dibine kadar, son maça kadar gösterdi. E, büyük ihtimalle forma şansı bulursa göstermeye de devam edecektir diye düşünüyorum. Peki e, Osimhen transferini nasıl şekillendirecek? Başlıkta yazıyor. Galatasaray taraftarı Osimhen'in alınmasını ister mi? Bu soruya hayır cevabı verebilecek hiçbir Galatasaraylı yoktur diye düşünüyorum. Fenerbahçeli ve Beşiktaş taraftarlar ya bu para verilmez gibi bir ifade kullanıyor olabilir ama Galatasaray'ın Osimhen'le devam etmesi demesi şampiyonluk yarışında olan diğer takımlara çok ciddi bir handikap yaratacaktır. Bu yüzden Fenerbahçe ve Beşiktaş taraftarları Osimhen'in mutlaka e, ülkemizden ayrılacağını düşünürken Fenerbahçe taraftarı bir nebze acaba bir çılgınlık yapıp Fenerbahçe bonservisini yatırıp e, Osimhen'i ikna edip Fenerbahçe'de oynamaya bu durumu gerçekleştirebilir mi diye düşünüyordur. Belirtmiş olduğum gibi Galatasaray taraftarı veya taraftarlar işin mali kısmını çok fazla düşünmez. Düşünmeyebilirler, çok normal. E, sonuç olarak e, işin mali boyutu mantığına bakarsan formasını, e, maç biletini de alırken sonuç olarak taraftar yine cebinden para harcıyorken Kulübünden de bu oyuncuyu getirmesini ister. Bonservisi yüksek mi yüksek, maaşı yüksek mi yüksek, oyuncunun sana kazandıracağı şeyler bu bedelleri karşılayamayacak kesin ama taraftar olaya her zaman daha çok duygusal bakıyor ve böyle bir performansın ardından Osimhen'in takımda kalamaması, ki bu Osimhen'in takımda ayrılması çok büyük bir ihtimal. Hani küçük de olsa ihtimaller tabii ki var takımda kalması, ülkemizde kalması adına ama Osimhen'in takımdan ayrılığı yerine Galatasaray'ın yine para harcayıp bu etkiyi yaratamayacak bir oyuncu getirmiş olması, olasılık olarak söylüyorum. Tabii ki e, yönetim karşısında, taraftar karşısında yönetimi ister istemez biraz zora sokacaktır. Ha, Osimhen'in üzerine Osimhen gibi veya Osimhen'den daha iyi nasıl bir oyuncu getirirsiniz? Bu da mutlaka yönetimin elini güçleştirecek unsurlardan yine bir tanesi olarak söyleyebilirim. Sözünüzü bu videomuzdaki soruya tabii ki Galatasaray taraftarı Osimhen'in takımda kalmasını isteyecektir şeklinde cevap verip bu videoyu sonlandırıyorum. Hoşça kalın.